Son, iki, üç. Doğduğumdan beri bana baktın annem. Babam genimi geliştirdi. Kardeşim bana arkadaş oldu. Doğduğumdan beri bana baktın annem. Babam genimi geliştirdi. Kardeşim bana arkadaş oldu. En yakın arkadaşlarım annem, babam, kardeşim. Hepinizi seviyorum. Canım ailem, sizi çok seviyorum. Hepinizi seviyorum canım ailem. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Son olarak söylemek istediğim bir şey var. Sizi çok seviyorum.